Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Libertad'ı komuta ediyoruz ve Türk klanı T C Y T ile klan savaşlarındayız. Normalde B B slotuna pek talip olmuyorum biliyorsunuz. Çünkü dışarıdan gelmiş birinin yerine klanın taktiklerine hakim olan, diğer oyuncuları tanıyan birinin oynamasının daha uygun olduğunu düşünüyorum. Ama bu klan zaten pek taktik olmadan oynadığı için, daha böyle freestyle takıldıkları için ve bundan önceki maçlarda da bir tanklama sorunu olduğu için talip oldum bu sefer. Libertad kuvvetli olsa da pek klan savaşına uygun değil aslında. Ohio gibi, Vermont gibi gemiler daha uygun. Ama bizim tanklama gibi spesifik bir sorunumuz olduğu için Libertad'ı tercih ettim. Birazdan zaten göreceksiniz. Selimizi meydana koyacağız. İşte meydan, işte can diyeceğiz. Varsa yiğit gelsin diyeceğiz. Chat'ten bize döner dürüm bir şeyler yazıyorlar. Tüm akşam boyunca böyle oldu zaten. Bizim oyuncular takım chat'i ile genel chat arasındaki farkı bilmiyor. En azından bir kısmı. Ve, e, akşam boyunca nereye gidileceğini yazdılar maçın başında rakibe. Rakip de hep böyle sataştı. Yani ufak sataşmada ya da işte trash talk dediğimiz şeyde çok bir sıkıntı yok benim için. Ama madem bize musallat oldular böyle, bizim de ekstra bir motivasyonla oynamamız lazım. Bu sözlere karşı cevabı sahada vermemiz lazım. Öbür türlü Mert Hakan Yandaş gibi oluruz. Yani bunu istemeyiz. Prince Van Oranje yan yakalanacak gibi. Yani toplarımızın hepsi dönmüş değil maalesef. Ama dönmüş olanları ateşleyeceğim. Çünkü bu açıda bir daha yakalayamayabiliriz. Evet, sadece altı tane topu gönderdim. Hemen özel savaş talimatını da etkin hale getirdim. dokuz buçuk kilometreden ikincilerimiz çalışmaya başladı. Ve Prince Van Oranje'ye iki tane köşk vurduk. Maçın başında da Porto Rico'ya vurmuştuk bir tane. Ortada düşman gemilerine haritayı dar etmeye başladık. Hem sağa hem sola ateş edebiliyoruz. Konumumuz çok ideal. Prince Van Oranje'yi düşürebilirsek spottan düşmeden önce çok güzel olacak. Herkes onu ateş etsin diye hedef gösteriyorum onu. Yani ana toplarımız zaten biliyorsunuz overmatch vuramıyorlar. Ama ikincilerimiz çalışıyor. Onlar da fena olmayan hasarlar vuruyorlar. iki K cana kadar düştü Prince Van Oranje. Bizim atışımız olmayacak. Belki soldaki gemiler bitirebilir.
Ateş etsinler diye hedef gösteriyorum yine. Bu arada Marsilya bize yan göstererek geriye çekiliyor. Stalingrad bu arada Prince Van Oranje'yi batırdı. Biz de Marsilya'ya bir sitadel vurduk. Gayet iyi oldu. Bir de Des Moines yan yakalanacak. Yani öyle bir konumdayız ki herkes bize yan veriyor. Haritada bir Hayate belirdi ama Des Moines'e atacağım. Shimakaze'nin sisinden yararlanarak bize yola atıyor şu an Hayate. Yani kötü köpek sürüye kurt getirdi diyebiliriz. Batmayız herhalde diye düşünüyorum. Yani batarsak da Hayate'yi yanımızda götüreceğimiz kesin. İkincil gemilerine yola atmadan önce iyi düşünün. Hele de tam canlı değilseniz ve Fransız gemisi değilseniz tekrar düşünün. Hayate battı. Herkes bir anda batmaya başladı. Yani adamların klanlarının ismi Alive ama hepsi ölmeye başladı bir anda. Bu nasıl bir tezat? Bu nasıl bir yaman çelişki diye yazacaktım chatten. Vazgeçtim. Niçin bu kadar kötüsünüz diye yazdım. Berbat oynuyorsunuz yazdım. Onlar da çünkü Erdoğan'ı sevmiyoruz gibi bir şey yazdılar. Yani maçın bundan sonrasına gerek yok. Gereksiz muhabbetler. Bu kekolar için zaten hepimiz Erdoğan'ın tebaasıyız. Türkiye'de yaşayan herkes Erdoğan sevdalısı sanki. Ama ilk maçta yüz elli sekiz K hasar vurduk ki rakibi de altı dakika gibi bir sürede dağıttık. Şimdi ikinci maça geçelim. Yani bizim oyuncular yine gidecek yeri takım chat'i yerine herkese gönderdiler. Ben de sinirlendim artık. Yani yapmayın şunu diye yazdım. Ben de herkese gönderdim. Yine bunun üzerine saçma sapan yorumlar geldi, görüyorsunuz. Arapça bilmiyoruz gibi bir şey söyledi karşı takımdan biri. Bizim takımdan biri de ben de bilmiyorum dedi. Karşıdan gelen cevap Arapsınız ama sizin kişilik problemleriniz var oldu. Yani ben de sinirlendim burada. Yani kes lan sesini dedim. Senin aptalca teorilerinle kimse ilgilenmiyor yazdım. Yani yine sinirlendik. Ben bir sonraki seçimde Türkiye İşçi Partisi'ne atar kaçarım. Alakayı sormayın. Bungo'yu arıyorum. Bizim Bungo'yu bulmamız lazım. Bungo'yu zorbalamamız lazım. Onu oynatmamamız lazım.
Ona doğru yakınlaşırken de şu ırkçılık mevzusunu bir açalım. Yani bu oyunun kitlesi hakkında görüşlerimi ben belirtmiştim daha evvel. Irkçılık, cinsiyetçilik ve otoriter eğilimler biraz daha yaygın normal popülasyona kıyasla. Bu tabii yani askeri temalı ya da savaş oyunlarının hemen hemen hepsinde böyle. Ama bu konudaki e, bilimsel çalışmalar aslında çok net değil. Bazı çalışmalar e, bu tarz oyunları oynayanlarda bizim işte social dominance orientation dediğimiz, Türkçe'ye herhalde sosyal baskınlık eğilimi diye çevirebileceğimiz şeyin, hatta sağcı otoriter eğilimlerin de daha kuvvetli olduğunu gösteriyor. Ama fark genelde küçük. Yani istatistiki açıdan önemli olmayabiliyor bazen. Ve dediğim gibi sonuçlar karışık. Yani bazen bu bulgu çıkıyor ama çok tekrar edilemiyor. Tabii bir de burada e, nedensellik problemi var. Yani oyunların e, içerikleri mi bu eğilimleri yaratıyor? Ya da bu tarz oyunları tercih eden bireyler hali hazırda bu eğilimlere sahip de hani oyunlar bunu sadece görünür mü kılıyor? Bunun cevabını bilmiyoruz. Yani oyunlar tek başlarına sağcı yapmıyor insanları, ırkçı yapmıyorlar belki ama hani bir topluluğa girdiğiniz zaman, Discord kanallarına girdiğiniz zaman, özellikle belli başlı yayıncıları takip ettiğiniz zaman işin rengi değişiyor. Yani buralarda zehirleniyorsunuz çok net şekilde. Hem de e, farkına varamayacağınız şekilde zehirleniyorsunuz. Yani gençken daha değer sistemleri tam oturmamışken savrulma yaşamanız çok daha olası tabii. O yüzden yayıncılara dikkat edin diyorum. Kimi takip ettiğinize dikkat edin diyorum. Yani böyle Jahrein gibi, Erlik gibi adamları takip etmeyin diyorum. Yarın öbür gün kendinizi onların hedef gösterdiği insanları linç ederken bulursunuz. Ki o insanlar da genelde savunmasız insanlar oluyorlar. Ya da ne bileyim komşunuza sokak köpeklerine mama veriyor diye ittepar diye hitap ederken bulursunuz kendinizi. Saçma sapan bir adam olursunuz yani uzun lafın kısası. Neyse maça dönüyorum. Yani deli gibi ortada dolaştık ama bu takımımızın üzerinden çok büyük bir yük aldı.
Yani biz ortadayız diye Bungo pozisyon alamadı. Pasif kaldı. Yine biz ortadayız diye Moskova Monmouth'tan üç tane sitadel yedi. Salem korunaklı yerini terk etti. Smaland D D'mize musallat olamadı. Yani futboldaki topsuz oyun gibi.
Torpedoes to port.
Doğru yerde pres yapmak
Our victory is in sight.
ya da ters koşu atıp defansı üzerine çekmek istatistiklere pek yansımıyor. Ama bunun sonucu etkisi aslında çok büyük. Bunun değerini arif olanlar anlar diyorum. Savaşlar da zaten genelde görünmeyen fedakarlıklarla kazanılır. Bungo'yu zaten ittirmiştik. Moskova'da sitadeller sonucu zaten çok zayıflamıştı. O battı. Sonra geldik. Burada Salem ve Marsilya'yı aldık. Torpidolardan yırtmak için de adanın arkasına geçtim.
The ship is on fire.
Şimdi A'ya gireceğim. A'ya kepleyeceğiz. Ama zaten B'den ve C'den puan aldığımız için büyük bir puan avantajımız söz konusu. Monmouth fena oynamadı bu arada bu maç.
Get back! Get back! Problem solved, sir.
Yani bizim yanımızda onun Moskova'ya vurduğu sitadeller o kanadın kazanılmasını sağladı. O da zaten chatten bir münakaşaya girdi Moskova oyuncusuyla.
Acknowledged.
Çıkacağım ama önümüzde Lushun var gördüğünüz üzere. B kepi gidiyor şu an. Hidrosuna da girdik. Burada Ali Raif adlı oyuncuya herkes abi diyordu. Yani zannediyorum elli altmış yaşlarında biri. Ben de abi diyorum. Radar basmasını istiyorum.
Torpedoes dead ahead.
Ama <laughs> yani Ali Raif abimiz bakacak da hani radar tuşunun yerini bulacak da uzun iş. Zaten chatten yazan da oydu zannediyorum.
Well done, Commander. Well done, Commander.
Yanlış hatırlamıyorsam.
I need intelligence data.
Basıyorum öne doğru. Yani bizi batıramaz herhalde diye düşünüyorum.
Set smoke screen.
Torpidolarını gördük zaten Lushun'un. Batarsak da onu da yanımızda götürürüz diye düşünüyorum.
The ship is on fire.
Evet. Ana toplarla çok bir şey vuramadık ama yan veriyor. İkinciler bitirecektir. Ve Lushun'u batırdık. Ve bu maçı da kazanmış olduk.
Burada da yine yüz otuz bin gibi sağlam bir hasar vurduk. Ve daha da iyisi ortalıkta gezip rakibe pozisyon aldırmadık. Bize zaten ateş bile etmediler. Çünkü ateş etseler bir şey vuramayacaklarını biliyorlardı. Üçüncü maça geldik. Yine mahallenin delisi gibi ortada dolaşacağız. Yine aksiyon, yine macera olacak. Chat'te batmakta sıkıntı yok diyorum. Önemli olan üzerine düşeni yapmak diyorum. Yani dediğim gibi bir tanklama sorunumuz vardı. Kimse hasar tanklamak istemiyordu. O yüzden zaten biz bu kadar öne atıyoruz gemimizi. Hani rakip bize atsın da en azından en azından rakip bize atarken bizim gemilerimiz hasar vursun diye.
Enemy force detected.
Ortaya doğru gireceğim. Rakip Marso'yu gördük. Yine tehdit edeceğim rakip gemileri.
All stations, protect that target.
Onları ada kenarında rahat oynatmayacağım. Guden Liu spota girdi. Yani epey de bir lead verdik. Ama biraz arkasına doğru düştü. Yine de bir tane citadel oldu. Gayet iyi bir açılış salvosu attık.
All stations, position of the strategic target.
Hem de spota girmişken yaptık bunu. Kurfürst bu tarafa geliyor. Moskova bu tarafa doğru geliyor. Ve Guden'in de uçakları geliyor üzerimize. Guden'i atacaktım ama Moskova'yı yan gördüm. Hemen çeviriyorum toplarımı.
The ship is on fire.
Özel savaş talimatlarını da açtım. Ama sadece bir tane citadel vurabildik. Yani full salvo atmak için yan verdik.
Concentrate fire on the enemy warship.
Hem bir şey vuramadık pek, hem de Kurfürst'ten ağır bir hasar yedik. Zaten Guden de üzerimizde yangın çıkarıyor ikide bir.
Problem solved, sir.
Yani R N G tanrıları pek yanımızda değil bu maç. Ama yine de görüyorsunuz yani dört dakika bile dolmadan üç dakika yirmi saniyede iki milyon potansiyele ulaştık.
The ship is on fire.
Ve kaptan yeteneklerimizden dolayı bir tane fazladan cam basma geldi. Yani dört dakikada spota bile girmiyor çoğu B B oyuncusu. Biz yine üzerimize düşeni yapıyoruz fazlasıyla. Ama biz bunları yaparken takımımızın da hasar vurması gerekiyor. Yani bu konuda hala sıkıntılar var.
Yarı cana düştük bile. Yani seksen beş bin hasar vurmuş olsak bile. O yüzden biraz rölantiye alıyorum. Burada savaşı biraz e, izole etmemiz lazım. Moskova ile arama adayı alacağım. Kurfürst'le baş başa kalacağım. Tabii Gudenliyev'in uçakları yine gelecektir. Ama e, problem değil. Evet, Moskova'nın bize atışı yok. Kurfürst'ün biraz daha öne basmasını bekliyorum.
I need intelligence data.
O da bizim nerede olduğumuzu anlamaya çalışıyor. Denizaltı uçaklarıyla. Kendisini iyi bir açıda yakaladık.
All stations, reporting
Upper belt dediğimiz kısmına atıyorum. Ama yani vurduğumuz hasar cidden içler acısı. Yani dediğim gibi R N G tanrıları bize küsmüş durumda. Yani en azından bir on beş yirmi K vurmamız lazımdı o durumda. Ama R N G, yani yapacak bir şey yok.
All stations, reporting the position of a strategic target. Ship is on fire!
İkincil savaşı başladı. İkincillerimiz çalışıyor. Kurfürst'ün de tabii ikincileri çalışıyor. Bir yandan da Guden'in uçakları geliyor. Yani Kurfürst'ü batırırız. Ama yani biz de inşallah çok fazla can puanı kaybetmeyiz. Çünkü takım arkadaşlarıma hiç güvenmiyorum. Yani dört tane gemiyiz burada. C'yi tamamen terk ettik.
Attention, reporting the target position.
Biraz daha agresif oynamaları gerekiyordu. Marsilya gibi, Prince Van Oranje gibi iki tane gemi. Kurfürst'te çalışmaya devam ediyoruz. Onu yirmi K'nın altına düşürdük. İkinciler de vurmaya devam ediyorlar. Bu arada yüz elli bin hasara ulaştık neredeyse. Ve Kurfürst'ü batırdık. Yani bu maçlarda vurduğum hasarları öne çıkarmıyorum. Tankladığım hasarı öne çıkarıyorum. Ama hasarlar da oldukça yüksek. Özellikle klan savaşı için yüksek. Yani çünkü tek battleship var klan savaşında.
Requesting assistance.
Genelde iki tane D D oluyor. Ve dört tane de kruvazör oluyor. Şimdi Salem'in önüne doğru gideceğim. Onu biraz yormamız lazım. Çünkü hiç spota girmedi. Muhtemelen full canda. Yani biz geçersek önüne, biz önüne geçersek şu Prince Van Oranje'de savaşa dahil olur diye düşünüyorum.
Requesting support. All stations, proceed to capture that area. Negative.
Yani kite pozisyonunda, yani B B C yanındayken bir kruvazör niçin kite yapar bilmiyorum.
Salem'i gördük. Buden'in de uçakları geliyor bize. Hemen yine özel savaş talimatlarını açtım. Tamiri de kullanıyorum. Cam basmayı da kullanıyorum. Burada artık vurabildiğimizi vuracağız ve canımızı teslim edeceğiz. Bu arada potansiyel hasarımız beş milyona ulaştı. Maçın daha sekiz dakikası tamamlanmış durumda değil. Yani Salem bize fena olmayan hasarlar vuruyor A P ile. O yüzden açımı kapatıyorum. Kendisi üzerinde bir yangın daha çıkarttık. beş buçuk milyona ulaştı potansiyelimiz ve canımızı teslim ettik. yüz doksan dört K gibi bir hasar vurduk. Şimdi C'yi alıyoruz. üç tane gemimiz hayatta sadece. Rakibin beş tane gemisi var. İleriye sardım biraz. C'yi kepledi takım arkadaşlarımız. Rakip iki kepi de ele geçirdi. Şu an çok yakın puanlar. Video bitmeden yine Faruk'un selamını ileteyim size. Kendisi bu sefer gastronomi sektörüne girdi ve zincir dönerci açtı. Türkiye'nin neden McDonald's gibi, Burger King gibi tüm dünyada bilinen bir zincir dönercisi yok diye düşündü ve bu markanın temellerini attı. Tuzla Organize Sanayi'de bir dönerci açtı. Tabii şu an pek bilinmediği için ayakta kalmak adına hamburger, pizza, çıtır tavuk ve bubble tea de satıyor. Şu an sanayide ama çok değil, beş yıla Times Square'de bir bayisi olacak. Bu arada bayilikler verilecektir. Buradan da söylemiş olalım. Faruk'la iletişime geçin. Dönerler döndükçe siz de para kazanın diyorum. Maça dönüyoruz. Puanla kazanmak üzereyiz. Marsilya batmazsa kazanacağız. Ve batmadığı için kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Videoya attığınız her like bir turşu desteği Faruk'un girişimine ve her yorum ekstra bir lavaş. Hype'a da abanın biraz lütfen. Yani hiç hype gelmiyor. Videolar hep aynı bin bin beş yüz kişiye gösteriliyor ve bu da bizi üzüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.